Ve mücadele başlıyor. İki takıma da Mersin'de başarılar diliyoruz. Uzun bir top ceza sahasına doğru ama kaleci çıktı, aldı topu. İyi döndü. Yaşar. İyi de bir pas attı. Şut, topu ağlarda gol. Sevgili seyirciler, golü atan oyuncu Aslan Gök. İçel İdman Yurdu 1-0 öne geçiyor mücadelede 13. dakika. Karşıda Localı bölümde görüntüde Aslan Gök ve İçel İdman Yurdu mücadelede 1-0 öne geçiyor. 13. dakikada geldi gol. İşte bir kez daha izliyoruz. Yaşar'dan müthiş bir hamle. Bu pas. Uzun bir top geldi sol kanada doğru. Hareketlenen isim Hakkı. Hakkı. Hakkı'dan bir topuk pası yerde, penaltı kararı. 59 numarayla Vedat yerde kalıyor ve maçın hakemi Reha Alıcı penaltı noktasına giriyor. Ekrem'in müdahalesiyle Vedat yerde kalıyor ve şimdi bir penaltı vuruşu kullanacak sevgili seyirciler. Konuk Payasspor takımı. Koray geliyor. Koray ve direkt ikinci hamle olmadı. Olmadı. Sevgili seyirciler, top direkten döndü. Ardından tamamlanan pozisyonda golü bulamıyor konuk Payasspor takımı. İşte penaltının kaçtığı an. Payasspor'da da 18. dakikada Koray Kurt penaltıyı değerlendiremedi. Bu arada offside yok. İkinci gole gidiyor ev sahibi takım. Bir vuruş kaleci. İkinci hamle gol. 2-0 oldu. Uğur Ayhan. Ev sahibi İçel İdman Yurdu rakibi karşısında durumu 2-0'a getiriyor. İşte pozisyon, bakın kaleci bu çaba yeterli değil. Doğukan. Uğur Ayhan. Yine araya atılan bir top ve yine offside yok. Şimdi bir pas, ceza sahası, offside kalktı. Şimdi kalktı bayrak o tek topta. İşte bakın burada bir offside beklentisi vardı. Burada offside yok. Yardımcı hakemin kararı bu yönde. Yine araya bir top ve yine offside bayrağı havada. Şimdi bu stoperleri daha fazla ön tarafa çekmeye başladı Payasspor Teknik Direktörü Mehmet Seçkin. Dolayısıyla bu araya atılan toplarda da çok sık bir şekilde offside bayrağı kalkıyor. Koray kullandı uzak noktaya doğru. Bir kafa darbesi. Sonuç yok. Dışarı çıktı kaleci Sertaç Güzel kale vuruşunu kullanacak.
Ortada yine bu boşluk. Bir çalım denemesi. Üçüncü gole gidiyor İçel İdman Yurdu. Şut direkten dışarı. Kale vuruşu. Tunahan Ergül iyi getirdi aslında topu Tunahan ama o son vuruşu gerçekleştiremiyor. Ankara Gücü'nde de 4 oyuncu 5 kişinin koronavirüs testi pozitif çıktı. Bir vuruş ağlarda. Mükemmel bir gol. Harika bir gol attı. Mükemmel vurdu. Fazlı Ayan harika vurdu sayın seyirciler. Tam Süper Lig ayarında bir gol. Tam Süper Lig ayarında bir gol attı. Fazlı Ayan işte gelişine mükemmel vuruş. Yine sağ kanada doğru bir uzun top. Şimdi sağ taraftan topu süren isim Fazlı. Fazlı sol ayağı etkili. Duvar pasına girdi. Fazlı şimdi aldı. Sokuldu içeriye doğru. Fazlı çekti topu yerde. Penaltı kararı. Ve takımına penaltı kazandırıyor. İşte pozisyon, bakın yine atak Yaşar'la başladı. Fazlı aldı, sürdü topu. Girdi içeri. Burada çalımı attı ve hakem de beyaz noktayı gösteriyor. Bu açıdan izleyelim. İşte bu pozisyon ve karar penaltı. Hakem düdüğü çalıyor. Yaşar geliyor. Yaşar ve gol. 4-0 oldu. 42. dakika penaltı. Sevgili seyirciler, savunmada çok hata yapmaya başladı Payasspor takımı. Stoperlerin Koray orta, kaleci Sertaç. Dördüncü hakem de geldi, bir dakika verdi ama maçı bitirdi ilk yarıyı. İlk yarıyı bitirdi hakem. 4-0 önde Payasspor ilk yarıyı kapatıyor. Kısa bir ara. Düdük çalıyor, ikinci yarı başladı. Koray doldurdu. Uzak noktaya doğru gelirken tam zamanında bir müdahale geldi o bölgede Furkan'dan. Hızlı hücum şansı yakaladı şimdi İçel İdman Yurdu takımı. Bir çalım denemesi çizgi üzerinde gidiyor İçel İdman Yurdu. Gole gidiyor. 5. gole gitti ev sahibi takım. Yandan dışarıda. Sol önde hakikaten çok iyi oynuyor bugün. Aslan Gök, 94 doğumlu. Yönetmenim uyardı beni. 9 numarayla Hakkı Tosun oyuna girecek şimdi.
Mehmet. Mehmet arkaya. Vedat'ın vuruşu dışarı çıkıyor. Evet, oyuncu değişikliği olabilir. Görüyoruz. Mersin'deyiz. 62. dakikadayız. İçel İdman Yurdu'nun Payas önünde 4-0'lık üstünlüğü. Kafa vuruşu az farkla dışarı. 5. gole yaklaştı. Bir stoperle yaklaştı. İyi aldı topu önüne. Hakkı girdi içeri. Hakkı çeviriyor. Olmadı. Olmadı. Gökhan'ın önünden top geçiyor. Çok güzel bir pas geldi Hakkı'nın önüne. Out. Yani ikisi de farklı takımlar. İçel İdman Yurdu ve Mersin İdman Yurdu. Araya atılan bir top. 5. gole gidiyor ev sahibi. Şut topu ağlarda. 5 oldu. Gülhan Özdemir. 5 oldu. Dakika 70, gol Gülhan. Gülhan'ın gol sevinci kulübeyi gösteriyor. Gülhan Özdemir bu sene ilk golünü atıyor Gülhan, resmi golü. Yerden Koray'ın önüne, Koray vurdu, direkte patlıyor bugün. İkinci kez direğe takıldı Koray. İlk takıldığında penaltıydı. Direğe nişanladı. Burada da yine üst direği gördü. 76. dakikadayız. 6. gol için yükleniyor ev sahibi takım. Şimdi yerden plase vuruş, 6 mı? Hayır, direkte patladı top. Üst üste iki üst direk pozisyonuna tanıklık ettik. Evet, bakın şimdi burada Koray üst direğe nişanladı. Sağ ayak içiyle vurdu. Koray üst direği geçemedi Payas takımında. İyi düşündü ama şans yanında değildi. Bu da Hakkı Tosun'un üst direğe nişanladığı pozisyon, üst üste bir dakika içinde olduğu bu iki pozisyon. Yeniden aldı. Gökhan Çırak kaleye doğru. Yine direkt. Tehlike geçmedi. İkinci hamle out. Yine direkten dönen bir top daha. Payas Spor takımında Gökhan Çırak. İzleyelim. İşte Gökhan, işte bu vuruş ve direkt izin vermedi. Biraz daha kendisini geliştirmesi, yenilemesi gerekiyor. Muhtemelen Mehmet Hoca da, Mehmet Seçkin de kendisini anlatacaktır. Çok enteresan. Sevgili seyirciler, 6. gol. 6. gol çok enteresan bir şekilde geldi.
Hakkı Tosun atıyor. Durum 6-0 oluyor. Gol Hakkı Tosun. Kabul edelim. Hakkı Tosun hem beni hem rejideki arkadaşlarımızı hem kameraman arkadaşlarımızı hem kendi kulübesindekileri hem de diğer oyuncuları bir anda yakaladı. Bir an aslında aynı Hakkı gibi Ayberk. Kaleci çıktı kalesinden. Kale boş. Vuruş ve top dışarı çıktı. Gökhan Çırak. Mersin'de maçın skoru. İçel İdman Yurdu 6, Payasspor 0. İçel İdman Yurdu kupada tur atlıyor.